Herkese merhabalar. Bugün annelik estetiği ile ilgili en önemli ipuçlarını sizlerle paylaşacağım. Birincisi, annelik estetiğini ne zaman yaptıralım? Emzirme süreci tamamlandıktan sonra altı ay geçtiyse bu ameliyatları yaptırabilirsiniz. İkincisi, her anne adayı meme ve karın ameliyatının kombinasyonuna uygun mu? Maalesef hayır. Bunun için belli bir kilonun altında olmanız lazım. Çünkü bildiğiniz üzere karın ameliyatı ortalama üç üç buçuk saatlik bir ameliyat, meme ameliyatı da kabaca iki buçuk üç saatlik dersek ameliyat süremizin altı yedi saati geçmemesi lazım. Son olarak da neler yapıyoruz? Karın bölgenizde karın germe ameliyatınızı yapıyoruz. Hem fazla deriyi çıkarıyoruz, hem sırt ve yan bölgelere liposuction yaparak fazla yağlardan sizi kurtarıyoruz. Hem de gebelikte genişleyen karın kaslarını yeniden onararak iç korselemenizi yapıyoruz. Meme ameliyatında ise eğer sizin yeterli bir meme volümünüz varsa kendi meme dokunuzu bir protez gibi şekillendirerek transfer ediyoruz ve meme dikleştirme işleminizi yapıyoruz. Ancak sizde meme dokusu yetersizse, emzirme sonrası tamamen içi boşalmışsa o zaman silikon protezlerden yardım istiyoruz. Silikon protezleri üst kısma yerleştirerek dekolte dolgunluğunuzu sağlıyoruz. Yine kendi meme dokunuzu da üzerine toparlayarak meme dikleştirme işleminizi eş seansı gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler de annelik estetiğine uygun olup olmadığınızı merak ediyorsanız bizleri ziyaret edebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.